Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Biliyorsunuz ki L G S iki bin yirmi iki sürecimiz yavaş yavaş daralıyor. Bizim bir günümüz nasıl geçecek öğretmenim? Yenilmezler sınıfının L G S tayfası ne yapması gerekiyor bir günde? Bununla ilgili konuşacağız. Yani çok fazla sordunuz çünkü hocam hangi aralıkta çalışalım de bizim kendi zamanımızı nasıl ayarlayabiliriz? Bunların hepsini tek tek elimizden geldiğince konuşacağız. Evet, senenin başından beri dedik ki hadi bakalım arkadaşlar başlıyoruz dedik ve senenin sonuna kadar arkadaşlar beraber oluyoruz. Olmaya da devam edeceğiz. Hep yanınızda olacağız. Yani eksikleriniz neler, onları gidermeye çalışacağız. Elimizden geldiğince bu şekilde sizlere destek oluyoruz. Tabii ki de olmaya devam edeceğiz. Daha tercihler dönemimiz var. Daha sonuçları beraber değerlendireceğiz. Yani daha işimiz çok arkadaşlar. L G S bitince her şey bitiyor. Maalesef olmuyor. Daha dokuzuncu sınıfımız var. Durun. <laughs> Evet. Tamam tamam. Çok fazla sizi strese sokmuyorum. Şimdi öncelikle bu tür videolar sizin ihtiyacınız gerçekten. Çünkü aranızda bazı arkadaşlarınız ne yapacağınızı tam böyle, yani hangi aralıkta ders çalışayım, o aralığı nasıl halledebilirim veya nasıl verimli çalışabilirim diye çok fazla sorduğu için bu tür videoları sizlere çekiyoruz. Tabii ki sizler de bizlere destek için bu videoları kaçırmamak adına en güzeli de abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimler önemli ki ilk siz haberdar olun. Evet, bizi seviyorsanız da bir like'ınızı çok görmeyelim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bir tane çekiliş planlamıştık ve çekiliş yaptık. Ünlüler Karması çekilişine. Daha önceden bana Instagram'dan mesaj atanlar vardı ama mesajlar silindi veya çok fazla mesaj geldiği için onları göremedim, bulamadım bir daha. Çekilişin sonuçlarını yukarıya koyuyorum. Lütfen tekrar kazananlar bana Instagram'dan yazsınlar arkadaşlar. Ki ona göre bilgilerinizi alıp yayın evine yollayacağım ve kitaplarınızı yollayacaklar. Şimdi gelelim L G S öğrencisinin bir günü nasıl olacak? Hangi çalışmaları yapması gerekiyor onu konuşalım. Ben şunu öneriyorum. Geçen de topluluk kısmına yazmıştım. İşte sen mışıl mışıl uyurken falan derken. Evet, bazı arkadaşlarınız ya hocam mışıl mışıl uyumak, belki ben gece çalıştım veya başka bir süreçte çalıştım ve gece uyudum. Yani sabahın köründe kalkmak zorunda değilim diyenler var. Tabii ki değilsiniz. Benim zaten oraya yazışımın amacı hiç çalışmayanlar için söylüyorum. Onlar gündüz de mışıl mışıl uyuyorlar zaten. E, o yüzden onlaraydı. Ama mesela şu tayfa da var. Ya öğretmenim ben gerçekten de akşam vakti, yani o gündüz vaktinin yorgunluğuyla akşam vakti çalışmak bana çok da verimli gelmiyor diyenler var. Ben bunlara katılıyorum. O yüzden onlar için şu çalışmayı öneriyorum. Yani bir günü şu şekilde olsun istiyorum. Mesela en geç onda uyuyorsun. En geç onda uyuyorsun. Ondan sonra sabah beşte kalkıyorsun. Hemen hemen ne oluyor? yedi saat falan oluyor ve yedi saat sana yeterli bence. Şimdilik yeterli. L G S tayfasının yeterli.
Anlaştık mı? Anlaştık. beşte kalkıyorsun. Genelde birçoğunuzun okulu sekizde, dokuzda falan başlıyor. Tamam mı? Yani birçoğunuz sekiz buçukta falan, sekizde, sekiz buçukta çıkıyorsunuz. Tamam. beşte e, ufak tefek böyle yeni kalktın, örnek veriyorum. Elini yüzünü yıkadın falan. Ne yapıyorsun? Hemen başlıyorsun. beş çeyrek gibi başlasan. Ya ortalama şöyle söylüyorum. bir buçuk saat falan çalışıyorsun. Tamam mı? Ortalama bir buçuk saat çalışıyorsun. Ama ne çalışıyorsun? Paragraf çözmek sana çok şey katacaktır o süreçte, o saatte. Çünkü zihnin açık. Yani temiz, tertemiz, dinlenmişsin. Oturup paragraf sorusu çözmek o bir buçuk saat içerisinde sana muazzam faydası olacak. Neden? E çünkü bakıyoruz biz matematikte paragraf, fende paragraf, inkılapta paragraf, işte Türkçesi zaten paragraf. Yani sınavın birçoğu zaten paragraf, okuduğunu anlama kısmı zaten. O yüzden de biz diyoruz ki paragrafa yönelik daha fazla artık gücümüzü vereceğiz. Daha fazla soru çözeceğiz. Daha fazla dikkatli olacağız ki okuduğumuzu anlayabilelim. Anlaştık mı? Bak bunu yapıyorsun. Ben bunu e, sabah çalışmak isteyenler için söylüyorum. Beni yanlış anlamayın, tamam mı? Aa, kalktım beşte mis gibi. Bir buçuk saatini çalıştım mis gibi. Ufak tefek bir şeyler atıştırdın, sonra pat okula gittin. Okula gittikten sonraki kısımda da ara tatilin varsa eğer, ara tatilin <laughs> öğlen arası varsa eğer, öğlen arasında da boş geçirmeni istemiyorum. Ne? Ya ben biliyorum abi, bak güzel şeyler konuşsanız mükemmel olur. Arkadaşlarınızla toplandınız. Genelde geyik şu. Ya şu kız şöyle olmuş, şu erkek şundan hoşlanıyor, bu benden hoşlanıyor, şu şundan hoşlanıyor falan filan muhabbetleri çok dönüyor. Bunların e, evet yeri ve zamanı değil aslında arkadaşlar. Bunlarla zamanınızı boşa harcamayın. Öğlen arasındasın, kırk dakika falan var, elli dakika kırk dakikan var. O kırk dakikada on dakika on beş dakika yemeğini ye, hallet. O, hatta yemeğini yerken bile kitabını okuyabilirsin. Kitap oku. Bak kitap okuma saatini oraya ayır. Muhteşem, çok iyi olacaktır. Anlaştık mı? Anlaştık. Ondan sonraki süreçte zaten öğretmenlerinle beraber sorular çözüyorsundur, konular çalışıyorsundur, derslerin zaten boş geçmiyordur. Oradan da kazandık mı? Kazandık. Mükemmel. Ondan sonraki süreçte eve geliyorsun. Genel yapı olarak şunu söylüyorum. E, dershaneye, kursa falan gitmeyenler için söylüyorum. Genel yapı olarak işte dört buçuklarda, işte en kötü beşlerde evde oluyorsunuz. Dinlendin, bir saat yemek falan yedin, altı oldu. altıdan ona kadar çalışıyorsun, dört saat. Yani sen ortalama aslında altı saat falan çalışmış olacaksındır. Çünkü okul var, o var, bu var, normal. Bu altı saat sana çok faydalı olacaktır. Anlaştık mı? Gerçekten de yeter. Ne yap bu dört saat kısmında da? iki saat matematik çalış, iki saat fen. Ya da iki buçuk saat matematiğe ayır, bir buçuk saatini fene ayırabilirsin. Oturacaksın, soru çözeceksin. Başka ne yapacaksın ki? Başka bir şey yapamazsın. on olduğunda uyuyorsun. Sabah tekrardan ne yapıyorsun? beşte kalkıyorsun. Eğer Kendini bu şekilde ayarlayabilirsen mesela o akşam saatlerinde bir genel denemede patlatabilirsin. Çok güzel olur. Ne bileyim o akşam saatlerinde branş denemeleri çözebilirsin. Çok güzel olur. Anlaştık mı? Sana çok faydası olacaktır. Ve bunu bu şekilde ilerletirsen L G S sürecine kadar inan e, muhteşem olacaktır. Ve hafta sonunu lütfen çok iyi değerlendirin. Zaten hafta sonu kısmında çok zamanınız olacaktır. E, o hafta sonundaki o zamanı çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü siz L G S tayfasınız. Sabah çalışanlar için, daha iyi çalışanlar için sabah yine beşte kalkarsan, onda yatıp beşte kalkarsan muhteşem bir zaman dilimin olacaktır. O zaman dilimini çok iyi değerlendir. Mesela bazıları şöyle yapıyor. Ya hocam ben işte on ikide birde yatarım. Ee, işte ne yaparım? yedide sekizde kalkarım, giderim okula falan filan. Gelirim beş, yine beşte altıda başlarım. O şekilde tamam. Evet, buna da eyvallah. Okey. Ama şöyle düşünün arkadaşlar. Siz o gün içerisinde yoruluyorsunuz. Zihniniz doluyor, doluyor, doluyor. E, akşam vakti kısımdan da. E arkadaşlar yani akşamlar niye yaratılmış? Akşamlar neden olmuş? İnsanlar yatsın dinlensinler diye. Ve araştırmalara göre onla bak akşam on ile iki arası, gece iki arasındaki uyku saatini alabilirsen yedi saatlik uyku uyumuş gibi oluyorsun. Bak muhteşem. Yani verimli olan saatler orası zaten. E sen zaten ondan ikiye kadar demiyoruz bak, ondan beşe kadar uyuyorsun. yedi saat uyuyorsun. Güzel bir saat dilimi. E bunu bu şekilde değerlendirmeden de olur. Ama dediğim gibi sen nasıl verimli olmak, yani verimli olarak kendini verimli olarak nasıl görmek istiyorsun o şekilde çalışabilirsin. Bizim için çalışmak, verimli çalışmak çok önemlidir. Sen çalışıyorsun akşam vakti ama kafa bir milyon. E, günün yorgunluğu var. Arkadaşların o sohbetleri kafanda dönüyor. E, bu da sana ne yapıyor? Motivasyon eksikliği oluyor, yorgunluk hissi oluyor. Yani çalışamıyorsun ki Allah kahretmesin diyesin oluyor yani. O yüzden lütfen arkadaşlar bu şekilde kendi planlamanızı yapabilirsiniz. Bazıları şöyle diyor. Ya hocam e, işte evet sabahın köründe kalkmamıza gerek yok. Normal çalışsak da olur. Evet tabii ki olur. Ama sen temelini çok iyi attıysan olur. Mesela beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıfta muhteşemsindir. Temelini çok iyi atmışsındır. Özel derslere gitmişsindir. Ne bileyim kursa katılmışsındır. Etütlere gitmişsindir. Ve temelini çok iyi yapmışsındır. O zaman sabahın köründe kalkmana gerek yok. Normal oturursun akşamları test çözersin. Çok bu şekilde ilerlersin. Çünkü zaten olayı kapmışsın. Ama bizim amacımız zaten dediklerimizin çoğu zaten temeli olmayan, işte bu sene çalışmaya başlayan, biraz eksikleri olan öğrenciler için bu şekilde söylüyoruz. Anlaştık mı? Anlatabildim mi kendimi? Yani L G S iki bin yirmi iki tayfanın öğrencisinin bir günü genel yapı olarak benim için şunu söylüyorum. Bu şekilde yaparsanız faydalı olur diyorum. E, iki aşamalı olacaktır. Bu birinci aşaması akşam onda yatıyorsun, sabah beşte kalkıyorsun ve okul zamanına kadar paragraf kısmı çözüyorsun. E, veya ne bileyim paragraf kısmında çok iyi öğretmenim, benim okuduğumu çok iyi anlayabiliyorum dersen oturup matematik çözebilirsin. Çok güzel olur.
Ek olarak arayı da çok iyi değerlendireceğiz. Okuldaki o arayı da iyi değerlendirin. En azından bir kitap okumak sana çok faydalı olacaktır. O yirmi beş dakikalık, otuz dakikalık kısımlarda bile kitap okusan çok çok faydası olacaktır. Ek olarak da akşam, akşam eve, akşam ne? Akşam eve geldiğinde de e, yatmak yok, tembellik yok, oturacağız. Görevlerimizi yerimize getireceğiz. Yine on on buçuk olduğunda pat kafayı koyuyoruz ve uyuyoruz. Sistemi bu şekilde yapabilirsin. Birinci sistem bu. İkinci sistem şu. Akşam on, yani on ikilere birlere kadar uyuma çalış. birden sekize kadar uyu. Tabii ki genelde dokuzda falan dersler başlar. sekizde kalktın yeterli sana, senin için olacaktır. Ondan sonra okuluna gidiyorsun. Yine sen de arayı çok iyi değerlendiriyorsun. O arada yine kitap okursan çok güzel olur. Veya paragraf sorusu çözsen de çok güzel olur. Ek olarak geldin gene işte beşte altıda başladın. on iki bire kadar dört beş saat çalışıyorsun. Yani günlük ortalama beş saat çalışman senin için muhteşem olacaktır. Zaten en fazla da bu kadar çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Okuldan dolayı. Anlaştık mı? Evet, dediğim gibi L G S tayfanın bir günü bu şekilde olacak. İki temel kısımda konuştuk. İnşallah faydalı olacaktır. Bizim amacımız Türkçeyi, matematiği ve feni halledebilmek en iyi bir şekilde. Diğerlerini zaten bir şekilde halledeceksiniz. Ama şunu unutmayın. İnanın arkadaşlar, zamanın çok hızlı geçtiğini unutmayın. Her bir dakika, her bir saniye, her bir salise bile bizim için çok değerli, çok önemli olacaktır. Artık tembelliğin, artık bahanelerin arkasına sığınmayacağız. Biz bu işi bitireceğiz. üç buçuk ay içerisinde oturacağız. İyi bir şekilde bütün enerjimizi vereceğiz. Ondan sonraki süreçlerde zaten telafisi olan ve olmayan aylara gireceğiz arkadaşlar. Yani elinizden geldiğince eksiksiz bir şekilde ilerleyin. Son bir buçuk ay kala diyeceğiz ki L G S tayfanın bir günü ne olsa olması gerekiyor. Oturup full deneme çözmesi gerekiyor diyeceğiz. Hep deneme çözeceksiniz o sürece kadar. Ondan sonra da zaten muhteşem bir şekilde geçireceksiniz. Ben size her zaman söylüyorum. Size her zaman inanıyorum. Ne olursanız olun arkadaşlar, inanıyorum. Yapabilirsiniz. Hedeflerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hedeflerinizden asla ama asla pes etmeyin. Çünkü, çünkü bu hedefleriniz size çok şey katacaktır. Özgüvenli olacaksındır. Hedeflerini büyüte büyüte gideceksindir. Ve bu seni ileri seviyeye taşıyacaktır. Arkadaşlar hadi bakalım hep beraber şu yorum kısmına yazıyoruz. O liseler kazanılacak. Yorum kısmına yaz böyle. Bütün yorumda olsun. O liseler kazanılacak, o liseler kazanılacak diyoruz. Ve biz bu işi bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bizim için çok önemlisiniz. Allah'a emanet. Görüşürüz.